Hepinize selamlar arkadaşlar. Biz bugün hamurlarla gökkuşağı yapma videosu çekiyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine Dolunay'la beraberiz. Ve Dolunay bugün size ne yapacakmış? Hamurlarla gökkuşağı videosu çekiyoruz. Hadi bakalım Dolunay, başlayalım.
Arkadaşlar bunu da yaptıklarımızdan sonra birinize ya da hediye edeceğiz ya da bunu açacağız yapacağız. Ya da bunu açacağız yapacağız.
Tamam, hadi bakalım. Tamam. Hadi başlayalım bakalım. Adı üstünde gökkuşağı değil mi Dolunay? Rengarenk olacak.
Bunlar, bu mavi burada kalsın.
Evet, kalsın orada.
Oh.
İlk önce kırmızıyla mı başlıyorsun?
Evet.
Vay, iyi bakalım. Yardım etmemi ister misin? Yardım etmemi istediğin bir şey olursa söyle.
Olur.
Ne yapıyorsun? Bize anlatman gerekiyor.
Gökkuşağı. Gökkuşağı.
Evet, gökkuşağı. İlk önce Dolunay hamuru güzelce yuvarlıyor. Onu uzun yılan gibi, silindir gibi yapıyor.
Bu bunu da üst üste yapacağız.
Kırmızıyla başladık, evet.
Tek tek.
Tamam. Şimdi sarıya mı geçtin?
Oy. Kırmızının kapağı şurada kalsın. Mavi ile yeşil burada kalsın. Çünkü bunun paketi var arkadaşlar. Bunun da paketi yok. O yüzden bunu buraya koyacağım.
Bence sen yeşili gönder bana, yeşili hiç açmamışız çünkü ben yeşili açayım.
Tamam. Sarı. <laughs> Sarı renk. Ay. Pardon. O kadar güzel çekiyorum diye mi fark yapıyorum?
Evet Dolunay, çok harikasın.
Sarının kapağını şuraya koyalım. Hadi bakalım. Yeşili açıyor annem. Ouch. Kırdım.
Evet, kızıma yardım ediyorum. Yeşilini açmamışız hiç aldığımızdan beri.
<laughs> Yani aldığımızdan beri açmıyorduk annemle.
Bugün açıyoruz. Evet.
Aldığımızdan beri açmadık arkadaşlar. Neden ki? Çünkü biz yeşili pat diye dökeriz herhalde.
<laughs> Evet, olabilir.
Yok şöyle, şöyle yukarıda koyalım. Kameranın önüne koyalım arkadaşlar görsün.
Evet, şu an kameranın önünde çok güzel görünüyor. Evet, devam et.
Hmm.
Uy. Arkadaşlar ya birazdan yağmur yağacak herhalde.
Gök gürlüyor değil mi kızım?
Gök gürültüsü çarpıyor şu an. Yağmur yağma videosu çekmek istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, eğer yağmurda da güzel videolar çekmemizi istiyorsanız lütfen bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Like atın.
Hı hı. Like atmayı izleyin bizi. Aşağıdaki tıkladığımız videoyu izleyin. Tamamına geçin. O zaman da like like ata ata söyleyin bize.
Kesinlikle bizi takip ederseniz, bizi izlerseniz Dolunay çok mutlu olur değil mi?
Size yaparız.
Dolunay çok mutlu olur ve bir sürü video çekeriz. Videoların devamı gelir değil mi anneciğim?
Sizi de alırız yanımıza. Hadi şimdi yeşilden başlayalım. Oy.
Dolunay acaba nasıl bir gökkuşağı olacak çok merak ediyorum ya. Nasıl tatlı bir video olacak bu acaba?
<laughs> Çok güzel bir video olacak.
Çok güzel mi?
Ay.
Maviden de istersen ben sana yardım edeyim, bulut yapayım.
Maviden sen bana yardım et. Tamam.
Gönder maviyi bana, ben bulut yapayım sana iki tane. Gökkuşağının kenarına bulutlar yapalım.
Oy. Yeşil düştü arkadaşlar. Yeşil düştü arkadaşlar. Ben kameradan alıp geleyim.
Hayır alma alma. Bırak ben alırım onu sonra. Sen devam et. Hiç videoyu bölmeyelim.
Ay. Biraz. Au.
Düşenleri bırak.
<laughs> Kapandı.
Düşebilir. Düş.
Düşenleri ben alırım.
Alma alma, gerek yok.
Bu biraz çok. Anne.
Annem.
Oldu mu sence? Oldu.
Çok güzel oldu bence. Şey kaldı, dur mavi. Ben sana mavi atayım. Gerisini de ben bulut yapayım.
Aa, sarı düşmüş.
Sarı var zaten orada. Baksana sarı var, yeşil var. Hadi çabuk Dolunay, ekran boş kaldı.
Arkadaşlar. Uyuymuş. Uyuymuş arkadaşlar kamera.
Dolunay, sen gittin sanacak arkadaşlar, yerinden kalkma lütfen. Otur. Arkadaşlar Dolunay video çektiği için çok mutlu.
Arkadaşlar.
İnşallah videolarımızın izlenme oranı artar da Dolunay'la birlikte çok güzel videolar çekme planlarımız var. O yüzden lütfen bizi takip edin.
Babamıza kışkırtma gelsin derseniz bizi izleyin.
Evet.
Bizi izleyin, babamıza kışkırtma gelsin diyorsanız bizi izleyin. Hem alın. Çıktığımıza basın. Bastığınız anda zaten bizi göreceksiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Kanalımızı tıklayın. Abonemiz olun. Videolarımızı beğenin. Biz de kışkırtma videoları, değişik içerik videoları üretelim.
Babamıza kışkırtma. Arabası arıp kaşırıp A V M'ye gitme, onun kartından harcama yapma videosu çekmek istiyorsanız aşağıdaki videomuzu açın ve tıklayın. Abone oldum arkadaşlar, tamam mı?
Hadi Dolunay al bakalım bulutlarını.
Uy, nasıl bir...
Bu.
Dur ben de şekil götüreyim.
Al, bunu da al. Bunu da şeklini ver.
Arkadaşlar bakın. Ben bunun şeklini vereceğim.
Bunu da şeklini ver. Sonra kameraya alayım, arkadaşlara gösterelim. Bu videomuzu da burada bitirelim.
Doğru arkadaşlar, çünkü daha çok video çekelim.
Evet. Lütfen.
Hemen hızlıca kapatalım çünkü yapalım.
Dolunay. Telefonu elime aldım. Dolunay'ın yaptığı gökkuşağı videosu. Bu kadardı arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.